Evet.
Karşıda Lux varmış ha. Lux. Tristana. Bizim Ezreal ama fena biraz ya. Skill mikil bir şeyler. Vur şuna, tükür.
Ya minyon bırakmadın. <chuckles>
Çık biraz geri çık, adamlar 2 oldu. Biz de 2 olduk da. Q bir şey. Tamam geri. Skill atarken öne koşuyorsun, onu mesela yapmaman lazım.
Anlıyor değil mi?
Ay anlamasını bırak, adam seni keser yani. Anladın mı? Skill atma tarzı aynen. Abi ben o skill'i nasıl yedim ya? Bir de E'mizi boşa attık. Çok kötü oldu. Girme tarzı buraya girelim ya. Bekle. Skill'li mikilli vur. Tükür. Geri.
Etraf attı ya çakal.
Kestim ben bunu. Kestim.
Ya bu nereye? Yürü git.
Tamam, çok iyisin. Mükemmelsin sen. En iyi sensin.
<chuckles> Sıçratmak zorunda kaldım. Ne yapıyorsun? <chuckles>
Kaçırdık. Gel.
Elim yok.
Gel. Gel.
Manam da yok.
Devam.
Aa!
Bir Q daha çıkarmam lazımdı ya. Neyse. Geldim oraya, E'si yok. W'su var. Farmları emelim. E atacağım adamın üstüne. Kestim, tamam. Skill'leri vur yani. Öyle boş W atma da. Tamam. Devam. Yaktım adamı. Vur. Vur. Tükür. Tamam. Çok iyisin. Ah, yetişmedi.
Arkan geldi.
Tamam, iyi de iyi.
Uzağım.
Tükür. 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 Tamam, çok iyisin. Ben söylemedim o benim hatam ya. Sen geri gidiyordun herhalde değil mi?
Ben uzaktaydım kanka biraz.
Benim hatam.
Zaten skill'lerim de cooldown'a girdi. Şu elin mecinde.
Tamam.
W'ye atıyorum.
Tutturmalı ama.
Ah.
Tamam, önemli değil.
Düzelteyim şunu.
Gir gir gir. Gir bir şey yap ama geri kaç.
Ultisi gelmese
Tamam, Tristan'ın ultisi var, dikkatli ol. Tamam, ben kestim bunları.
öldüm.
Bekle.
Lux da gelecek. Benim canım az.
Bekle, girme. Sakın girme.
Beklemek istemiyorum. Derse tek yerim. Gragas yok. Ha aşağıda tamam.
Çık.
Geldi ya Master. Yok yok bırak bırak Master girmiyor bırak.
Ben kendim kesebiliyorum, o yüzden şey yaptım. Skill'e skill atma. Lux bana bakıyor. Ulti açıldı mı? Şurada adamlar.
Ulti açık.
Nereye gitti lan bu?
Aha buradaymış.
At bir şeyler. Çok iyisin. Ben sen... Oğlum ne? <laughs> O sıçra neydi?
<laughs>
Ondan kaçın.
Oğlum bundan nasıl kurtulacağız? <laughs> Koydu bombayı ya.
Kurtulamıyorsun da iyi.
<chuckles> Kanka onu atmazsam nasıl bronz olacağım? <chuckles> Çaresiz.
Kanka olur be.
Bizim kata yok kanka. Geliyorum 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 kaç. Ah be yetişemedim.
Nice.
Giderken onu aldım.
Onu yine kestik.
Aynen giderken onu aldım bari.
Farmı emmesen iyi olur. Ama zaten ölüyormuş.
Aa.
İlk önce E at. Biraz geri. Aha kestik kestik. W'su yok. Oto atacağım sadece. Gir gir şuna. Gir gir. Bir şeyler ye, tükür. Tamam.
Öldü. Gragas geldi.
Çık çık çık.
Aa! Öldüm.
Kaçarsın kaçarsın. Bir Q atarsa kaçarsın. Q at, hemen at. Geldiği gibi at. <clears throat> Başka şansın yok. W bas. Dümdüz yürü, dümdüz yürü.
Oh, wow, wow. Neyse aldık da bir şeyler. Çok iyisin lan. Girme oraya.
Ya bu nereden geldi?
Önündeydi, gözüküyordu.
Görmüyordum. Ya bu nereden geldi?
Onu tamam hallettik. Ben ikinci tane alıyordum ya.
TK verdim. Dikkat TK verdim.
Bana veren alacağız. İkisi de iyiydi onların.
<chuckles> İyi iyi. Nereye gidiyor? Ha.
Triss bana bakıyor da Lux öldü yani.
Kaç saniye ultim? Kaç saniye ultim? Kaç saniye ultim?
Ultim yok. Benim ultim önemli değil çok da.
Ses nerede?
Lux'a ulti bakabilirsin. Şuraya at, şuraya ulti at şuraya. Ha yok şuraya. Şuraya, şuraya. Tamam çok iyisin. Tamam.
Sıcak kafama.
Atlayamaz. W'si yok. Tamam kestim onu, bırak. Öldüm ya. Vice yapmam lazım.
Yok yok.
Asiller var.
Ölüm yok.
Birisine daha fazla kill vermek yok. Bu adamı tutarsan keseriz. Hemen bir şey yapalım.
Aha geldi. Abi. Bunun çatıdan atlamalarına alışamadım bir türlü ya.
Tamam ben halledeceğim şimdi. Ölme lütfen. Ölme lütfen.
Oh iyi bari.
Onu kestik. Tamam diğerlerinde sıra. Kestik, onları da kestik. Şuna bak şuna.
Ah! Ultim kaçtı.
Tamam devam.
Hayır, koruma şeyim yok. W'm yok.
Sıçram var. Bunu sıçra atarım. Gir.
Boşladı.
Ben bunu oynadım. Oynat beni. Vur. Tükür bir şey. Osur.
Tutuyorum. Tutamadım. Tutamadım. Ne geliyor? Bana kaldı, kusura bakma.
Ki istiyorum o kili ya ben. İstiyorum yani.
Kata dönüyor ama.
Ben base'e gittim.
Kata sana dönüyor.
Nereye dönüyor? Base'e gidiyorum hemen. Sen de çık oradan.
Tamam be oğlum dur.
Sen de çık. Tris'i keselim mi? Gel Tris'i keselim. Gel.
Aa, tuttum ben onu ya.
Nereye tutuyorsun? Öldün ya.
Öldüm. Öldüm öldüm.
Beni de öldüreceksin ama ya.
Ne alacağız?
Maç yine sıkıntıdaymış. Gene taşımam lazım.
Evet. Evet.
Tam modu açıyorum abi. Tryhard modu. O ultiyi görmezden gelin.
Oğlum o kadar uzuyor mu o ya?
Oyna ya, oyna oyna.
Sıcak buradan. Atladı.
Yanıma gel, yanıma gel.
Öldüm öldüm.
Gel ölü ölü gel. Tryhard modu açacağız mecbur.
Sonunda geldim.
Sal.
<chuckles>
Ondaki shutdown'u ben istiyorum, tamam mı?
Gel.
Ben istiyorum. Aldım ben onu ya.
Ah be.
Tutturamadım bile bari asist.
Kataya kaldı.
Neyse ben zaten full build olacağım, bizimkiler de kalsın. Devam.
<clears throat> Mid yardım ediyor mu?
Kule alacağız da.
Ne yapıyor lan?
Totem motem at kanka sağa sola da.
Şey atıyor. Tristana klasik yerde bekliyor. <laughs> Yanlarına girecek. Çalıyı bekliyor şerefsiz.
Kanka çok vuruyorum ben ya.
Oy tuttu o. Çok iyi çok iyi. Kuleye mi?
Tamam. Ulti bakacak bize bu da. Skill mikil atalım.
Kaçamıyorum. Kaçtı kaçtı gel. İleri doşladı hep.
Ne alacak ya? Devam devam devam.
Yan geldi.
O beni alacak. Alması var mı? İnşallah beni alır.
Ben öldüm.
Devam buna. Kata kapat.
Ama Master önünü görmüyor.
O elinde çalıştığı için
Neyse neyse tamam. Niye alıyorsun ki?
neredeler abi? Neredeler? Neredeler?
Ya benim ulti çok kötü gitti bu arada. Aa iyi gitmiş lan. Ya ejder var, topa koşuyoruz ya. Kazamız. Mid'e gideceğim, mid kuleye alacağız.
Hadi.
Vur vur kuleye vur. Ejder'e dön, ejder'e dön. Gragas buralarda olabilir. Ejderi de alıyor olabilir bile.
Alıyormuş.
Şuna vur ya.
Nereye gitti o ya? Ulti mi aldı?
Ejderi çaldırdık da aldık bir şeyler. Gragas'ı kesemedim.
Z şey Kata neredeydi?
Skill kaçtı.
Kata yukarıda abi.
Kata içeri girdi, içeri.
Kata yukarıda. Bana geliyor.
Girme, yaklaşma ona. Trollüyorsun.
Ya şaka mısın?
Trollüyorsun kanka, o adama yaklaşılmaz. E veriyorsun adama. Kataya yaklaşmayacak, uzaktan vuracaksın. Lux'ın. Ultisi yok onun. Buna tükür, bir şeyler yap.
Yandaki çalıdan gireyim.
Ha, tamam. Gir gir.
Yandaki çalıdan giriyorum. Tuttum onu. Tutamadım.
Tamam ben tuttum, ben tuttum. Ultisi yokken free bir kill. Şuraya gireceğiz de kata mata çıkarsa totem atmıyorum kanka. Totem de bir şeyler o totem lazım. Şuna koşalım ya.
Ya. Shrine mı girdin? Ne yaptın?
Sıçra attı. Sıçra atınca ölüyorsun, ona yapacak çok bir şey yok. Baron hiçbir yerde totem yok. Şuraya gireyim. Kesti değil mi onu? Tamam. Tris topta, ben botu geldim oraya.
Babayı mide atsana. Ya da botu yık aynen.
Var mı alabilsem? Mid bizde hala. Mid safe şu an. Master tutamaz ama bottan devam etmek istiyorum ben.
Geliyor sana geliyor sana geliyor. Kata aşağı geliyor.
Okey gelsinler.
Yetişemez herhalde ya. Gir gir.
Kilitlendik abi. Bari solayı açalım diyeceğim ama. Açamayacağız gibi.
Ah onu keserdim ya. Işından geliyor lan bir yere. Nereye attı o? Mordu bir yere ışından attı.
Şey at, solaya at.
Ha, tamam. Bu Ezreal çok mu güçlü ne böyle ya ha?
Ha, güçlü tabii canım. Bu oyun son 16 seviye, 16 seviyesi güçlü onun.
Ama baksana. O nasıl oluyormuş? 15 güçsüz mü oluyor?
Evet. <chuckles>
Ben çalış totem istiyorum buralara ya.
Abi totem attı, totem attı oraya.
Totem istiyorum buralara. Aa, buraya girelim.
Ya ona nasıl yakalandım? Kata geliyor.
Gir gel yanında dur. Mükemmelim.
Tamam. <chuckles>
<laughs> Çalma farmı.
Katadan ölmeyen. Çalayım ne olacak? 30 farmım var. Allah Allah.
Hayır olmaz.
Daha çalma diyor ya.
<laughs> Bana ne çalma abi. Ben taşımam lazım.
Ama tam haftasını bulacağım.
Çalma abi. Birisi bir anda öldü. Lux öldü ya. Lux öldü diye üzüldüm.
Geldi geldi geldi. Yandan atıyor, yandan atıyor. Tuttum onu. Ah tutamadım.
Şuna vursaydın keşke. Aldım onu da. Devam. Tek atıyorum abi, bu ne?
Vur kuleye, vur kuleye, vur kuleye, vur. Kuleye vur.
Ya kuleden çıkıyor, ben öleceğim çünkü. Vurmayacağım.
Tamam.
Patlat. Tamam.
Aa Zhonya.
Dur. Sakin. Sakin ol. Öldü. Tris öldü. Aa!
Kötüyüm galiba.
O ne lan? <chuckles>
Öldürdüm öldürdüm.
Tarayıcı gitsin.
Öldüreceğim.
Totemim yok, totemim yok.
Devam şuna bir şeyler.
Geldi geldi, arkadan biri geldi.
Kızacak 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 kızacak. Kızdırıyoruz kızdırıyoruz. Ulti atacak, gel gel buraya bak.
Ya.
Tutturdum.
Tutturdum. A.
Abi korktum biraz. Şuna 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 şuna. Abi çok iyi ilerliyoruz.
Nereye gitti o?
Yerini göstereceğim. Arkaya kaçmış. Arkaya kaçmış. Farm oluyor bizimki de.
Yok ya, ben çok terste kaldım. Base atıyorum ben.
Aha burada burada.
Helal be sana.
Aa.
Master.
Kill lazım bana. En azından asist lazım. İtem bitti mi? Bitmedi ya. Biraz daha oynama şekli.
Ata geliyor.
İtem alınmaz bu paraya.
Ata eritecek onu ya.
Ben bir W daha.
Mesela de iyi de. Neyse 30 saniyede bir ulti geliyor.
Bir Q şuraya atsam burada yok mu bir şey?
Girdiler.
Hatta sağda solda bir yerdeymiş. Morda ultisi var mı? Öldü. Çekiyorlar.
Ya beni bir sal. Allah Allah.
Keseceğim onu. Dur şurada totem. Nerede? Tris'e bir şeyler. Bak. Baitle.
Ya şu minyonları al ya, ittir.
Neredesin ya? Dur dur dur. Kanka çok güçlenmişim. Direkt Q tek atıyor bu arada. Ben bir tane daha agresif item alayım.
Allah Allah.
Vallahi bak çok fazla vuruyor Q. Bir şey diyeyim mi? 3000 gold var. Ne? Serildi mi? Serildi alayım.
Oho.
Gragas'ı kızdıralım da dash atsın bize. G, K, E kullan.
Geliyor.
4 saniye.
Ya gösterdim bize yerimizi.
Görsün görsün.
Lux'ın Q'suna kaç.
Sonunu bilsin. Aha, Lux'a baktık. Öldü. Ne oldu orada?
Adama E ile tek atıyorsun sanki.
Farmı çalarken iyiydi. Aha aha aha.
Nerede şey?
Kibir var oğlum. Kibir çalmamız lazım.
Nereye gitti oğlum adam? Aa yakala. Yakaladım, vur.
Benim W nereye gitti?
Atla yoksa öldük kanka, bu ne? Q 1K vuruyor. Oha!
Eyvahlar olsun. Bu nasıl bir hasar?
Q 1K. Abi Q 1K vuruyor.
Kafayı yersin. <chuckles>
Dur bitirme bitirme. Oyuna vurma. Bir şeyler yapalım. Adamlara vuralım. Gragas'a bakacağız. Aha şuna bakalım.
Tuttum seni.
Bekle vurma oyuna, bir bak bir şeyler deneyeceğiz. Dur lan.
Tuttum onu.
Abi yok ya, bunlar ne böyle? E'yi biraz kısa attım galiba. Bitmezse oyun güzel olur ama bitti.
Ben de bir Zhonya ataydım. Ben Zhonya ataydım ölmezdim aslında.
Q Tris'e 1K vuruyor. Böyle bir şampiyon var mı?
<chuckles> Valla.
İllegal bence ya.
Yasaklansın itemlerde bayağı çıkmış.
İtemde zaten ADC'de zırh büyü direnci olmuyor ya, önemli değil yani benim attığım hasara baktığımız için
Hmm.
etkilemiyor. Level etkiliyor sadece. Levelde zırh büyü direnci geliyor.
Peki Kati'yi birebir de nasıl kestin onu söyleyecek misin? <chuckles> 1v1'de evet.
Katarina'yı mı?
Bir yere midde kestin de. <chuckles>
Şifa attım da oradan bir kurtardık.